Mustafa Aga nereden böyle?
Bak ben de mi şaka çiğniyorsun? Yaylımdan. Kalede.
Kıracana mı çıkardı onları?
Ha?
Nereye çıkardın onları?
Kaldere
Kaldere.
Kaldere, kaldere, kaldere değil.
Ha kaleye.
Hangi kaldere? Kaldere hadi.
Kaldere kaldı yaylada.
Kaldere altı ay sonra. Selamünaleyküm.
Aleykümselam abi. Aşağıdan da Haşa Hanaka'dan mı geldin sen?
Yok abi yok, nereye gel?
Oradan da bir sü- İbrahim abi mi da?
Büyük İbrahim.
He.
Büyük oyuncu.
<laughs>
Ulan burada mı?
Buradadır he, evdedir. Aleykümselam. Evet, bu da Mustafa Aga'nın koyunları. Tabii şu an siz sadece görüntü izliyorsunuz ama koyunların kokuları sardı burayı. Hı hı.